Herkese selamlar arkadaşlar. Piyasanın son işlem günü, Cuma günündeyiz. Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketi var ve buradan çıkan sonuçlar enflasyon, büyüme ve dolar T L ile alakalı. TÜİK'in tarımsal ürünler üretici fiyat endeksi açıklandı, ona bakacağız. Merkez yönetim bütçe gerçekleşmelerine bakacağız ve borsa, dolar, altın, gümüş buralarda neler oluyor? Bunları bir incelemeye çalışacağız hep birlikte sevgili arkadaşlar. Öncelikle şunu bir söyleyelim. E, Bütçemiz iki ayda üç yüz dört buçuk milyar lira açık verdi. Bu enflasyonla mücadele eden e, ekonomi yönetiminin aslında e, sadece ve sadece faiz tarafı ve seçime giderken yine bireyler üzerindeki ve ticari işletmeler üzerindeki bu krediler üzerinden, kredi kartları üzerinden burayı kontrol etme çabasını gözlemliyoruz ama kamu tarafında herhangi bir e, gelişme olmadığını ve açık vermeye devam ettiğimizi görüyoruz. Ve sadece iki ayda faiz ödediğimiz para arkadaşlar yüz yetmiş altı milyar lira. Sadece iki ayda yüz yetmiş altı milyar lira. Ve e, burada sevgili arkadaşlar şunu da söyleyelim. Geçen sene faizin toplam giderlere oranı yüzde yedi nokta sekiz iken bu sene bütçe harcamalarının yüzde on ikisi faize gidiyor. Bu nereden geldik? Hani biliyorsunuz e, faiz bizim için e, bir kırmızı çizgiydi, bir nas meselesiydi. Bizler de o zaman diyorduk ki faizi enflasyon varken düşürürsen, dolarizasyonu arttırıp tüketimi patlatırsan ve risk primini de arttırıp yabancıyı kaçırırsan sonrasında faizleri arttırsan da bunun çaresi olmayabilir tek başına faizle ve daha çok faiz giderine katlanmak zorunda kalırsın. Borçlanma maliyetlerin artar ve bu bize daha büyük zarar verir. İşte o tabloyu yaşıyoruz şu anda. Bunu söylemek lazım. Mehmet Şimşek'in tabii ki yine e, açıklamaları var. Bu Euro cinsi borçlanmanın bir başarı hikayesi olduğundan bahsediyor. Fakat bir borçlanmayı başarı olarak görüyoruz. Burası biraz tuhaf tarafı. Açıklamasında yine şunu da görüyoruz. İşte bir sürü açıklama yapıyor. İşte politikalarımız şu kadar iyi, kredi notumuz arttı, bakın daha uygun maliyetle borçlanıyoruz. İyi güzel. Spekülasyon yapanlara itibar etmeyin. Onlara inat, e, bu doğru politikalarda devam edeceğiz vesaire. Şimdi Mehmet Şimşek şunu söylerse gerçekten de bundan sonraki süreçte kendi başına adımlar atabiliyor ve iyi işler yapabilecek demektir. Bu demin faiz giderlerini boşuna söylemedim bütçe gerçekleşmelerinde. Bu N A S diyerek faizi yanlış bir şekilde düşürdük ve e, bu yanlışların sonunda bu kadar faiz ödüyoruz, faiz arttırıyoruz, e, kur seviyesi otuz ikiye geldi, e, yetmiyor. Bunları söyleyebiliyorsa eğer o politika yanlıştı, faiz sebep enflasyon sonuç politikası yanlıştı, O yüzden şu anda biz rasyonel zemin oluşturmaya çalışıyoruz ve biz geldik yönetime diyebilirse açık açık, tamam alkışlayacağız. Ama onu söylemeyip topu taca atarak ya sadece rasyonel zemin derseniz olmuyor. E, ve e, spekülasyon diyorsunuz. Kapalı çarşıda kuyruklar var. E, enflasyon artmaya devam ediyor. E, doların pardon Amerika'nın enflasyonu üç nokta iki, senin enflasyonun altmış yedi. Arada altmış dört puan fark var. Ve geçen seneden gelen birikimli etkileri de düşünün. İlk iki ayın bizdeki enflasyonun on bir buçuk olduğunu düşünün. Merkez Bankası'nın rezervlerinin yeniden eksi elli üç milyar dolarlara geldiğini bir düşünelim. Uluslararası kurumların beş yüz baz puana kadar faiz artırımını tekrar masaya koyduğunu bir düşünelim. Bu kadar bütçe açığı veriyoruz. iki ayda üç yüz dört buçuk milyar lira açık veriyoruz. Ve e, vatandaş ya da işte bizler gibi ekonomiyi anlatanlar spekülasyon yapıyor oluyor. Bakınız bu e, spekülasyon yapmak değil, görünen köyü göstermek. Zaten görünüyor da biz de tekrardan bir görülmesini sağlamaya çalışıyoruz. Temel mesele bu. Bakınız e, o zaman Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın piyasa katılımcı anketine bakalım. Katılımcılar anketine bakalım. Neymiş? Mart'ta yıl sonu tüfe beklentisi yüzde kırk dört nokta on dokuz olarak gerçekleşmiş. Önceki ne? kırk iki nokta doksan altı. Hani biz e, Haziran'dan sonra bir e, düşüş baz etkisiyle de olsa düşüşe girecektik. Bakın beklentiler, enflasyon beklentiler yukarı revize ediliyor. Üstelik Merkez Bankası'nın yaptırdığı piyasa katılımcı anketi ve hangi katılımcılar bunlar? E, buna bakmak lazım. Bununla birlikte dolar T L beklentisi yıl sonu itibariyle kırk nokta elli üç. E, önceki kırk nokta sıfır iki. E, şimdi nasıl oluyor bu? E, Merkez Bankası'nın kendi anketinden çıkıyor bu sonuç. Hani T L değer kaybetmeyecekti. Bununla birlikte şuna da bakalım. on iki ay sonrasına dolar T L beklentisi kırk iki yetmiş dokuza çıkmış. Önceki kırk bir on beşmiş. E bizde enflasyon düşmeyecek miydi? Yabancı sermaye gelmeyecek miydi? E bunlar gelecekse neden on iki ay sonra, yani önümüzdeki yıl Mart'ta dolar T L beklentisi yukarı çıkıyor? Bunun da cevaplanması gerekiyor. Diğer bir husus da bu sevgili arkadaşlar. Yani e, konuşuyoruz, açıklamalar yapıyoruz ama bu açıklamalarımızın piyasaya güven vermesi lazım. Şimdi faiz e, artmayacak bir daha dediğinizde faiz artış beklentileri oluşuyorsa, kredi kartıyla alakalı düzenlemeler konuşulduğunda bizden duymadığınıza itibar etmeyin deyip sonrasında şu an yazılı talimatla olmasa bile bankalara talimatlar gidiyorsa, bankalar şu an ticari kredileri bile durdurduysa, bireysel kredi vermiyorsa, kredi kartı nakit avanslarında taksitleri üçe kadar indirdilerse, e şimdi hani bu önlemler alınmayacaktı, bizden duyduk, duymadıklarınıza inanmayındı, hani spekülasyon yapıyordu insanlar. O zaman bu anlattığımız bu kurla alakalı gerçekleşmelere de mi e, aynı gözle bakmamız lazım? O yüzden e, iletişim politikasını o kadar hatalı yapıyorlar ki şu an e, O kadar büyük gaflar var ki bu da işte panik halinde olunduğu imajı çiziyor. Bunu anlatırken işte bir tane YouTube'daki arkadaş yazmış ya işte felaket anlatıyorsunuz, daha ne yapsın Mehmet Şimşek? Yani e, ne demesini bekliyorsunuz? Dolar artacak mı demesini bekliyorsunuz? Hayır arkadaş. Bu söylemler, çelişkili söylemler işte daha büyük panik yaratıyor. Kapalı çarşıda kuyruklar oluyor. Bunu anlatıyoruz. Doğru iletişimle burayı çok daha rahat yönetebilirdi. Ama o da nasıl olur? Verileri şeffaf ortaya koyarak, yani üstünü kapatarak değil. Yani kura baskı yapıp e, sonra biz kura baskı yapmıyoruz dediğinizde bu işte güven vermiyor. Yani enflasyonun nedenini sadece talep tarafında görüp vatandaşın kredi kartında e, kemer sıkmasına yol açacak bir sürü önlemler alırsanız o zaman diğer tarafları görmüyorsunuz. Buyurun işte e, şeyi söyleyelim. E, tarım ürünleri üretici fiyat endeksi. Şubat'ta aylık yedi nokta on sekiz artmış arkadaşlar. Aylık yedi nokta on sekiz. Önceki artış ne? üç nokta seksen beş. E o zaman siz nasıl bu enflasyonu düşüreceksiniz? Bu enflasyon artmaya devam ediyor ve artmaya devam edecek, iddia ediyorum. Artmaya devam edecek. E, bunun kaçışı yok. Çünkü e, bir kere doğru veri ve karşısında doğru kur, doğru faiz belirlemiyoruz. Hala topu taca atıyoruz. Sıkıntı burada. Eğer bakın kur artmalı diyoruz ya, artmalı dememizin sebebi çok seviyoruz veya dolarımız var diye değil. E, gerçekten yerlideki dolarizasyon algısını kırman için bunu ciddi manada arttırman lazım. Bakın şöyle düşünün, kurun elli liraya geldiğini düşünün dolar T L'nin. O sırada sıcak sermayenin geldiğini düşünün. yüz seksen bir milyar dolar bankacılık sisteminde yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatı var. Bunun sadece yüzde yirmi beşinin bile çözüldüğünü düşünün, alın size kaynak. Buyurun. kırk beş milyar dolar yapar. O algıyı kırman lazım ama. Sen otuz dört, otuz altı, otuz sekiz bu olmaz. Peki Viop'ta niye böyle fiyatlanıyor? kırk beşin üstü. Bakınız yani piyasa başka bir şey söylüyor, siz başka bir şey söylüyorsunuz. O yüzden e, rasyonel olmak zorundasınız. Tamam, şu an onu söyleyemiyorsunuz ama bari şunu yapmayın. Yani kesinlikle artmayacak, T L değer kazanacak. Arttığında o zaman kredibiliteniz ne olacak? Bu çok önemli bir konu. E, güven sağlamak. Piyasaların temel dinamiği ve reel ekonominin güvendir. Güveni sağlamanız gerekir. Eylem ve söylemlerinizle. Yapılanlara bakıyorsunuz. Söylenenlere bakıyorsunuz. Ciddi tutarsızlıklar var. İşte o yüzden millet dolar alıyor. O yüzden altın alıyor. O yüzden hatta fiziki alıp yastık altına gidiyor. Bunu yapmayın. Yanlış bir politika bu. Ve seçimden sonra önce kuru artırıp Ondan sonra faizi artırıp kurda iyi bir artışla <clears throat> yerlinin de satmasını, sıcak dışarıdan gelecek paranın da girmesini sağlayıp ve beraberinde e, tekrardan o dolar para girişleriyle ve satışlarla aşağı geldiğinde millet almasın diye faizi de arttırıp bu sefer T L enstrümanı ortaya koyup ancak o şekilde yönetmeye devam edebilirsiniz. Ve sonrasında da hata yapmamanız lazım. Bunu unutmayın. Tabii bu olduğunda ilk etapta ne olur? Borsada düzeltme yapar ve sonra tekrardan daha iyi bir rally için alım fırsatları sunar. Bu önümüzdeki bir iki ay birçok şeye gebe. Onu söyleyelim. O yüzden e, doğru yönetmek süreçleri son derece önemli. Buradan e, şuraya gelelim sevgili arkadaşlar. Kredi kartlı işlemler işlem adedi sekiz Mart haftasında yeni bir rekor daha kırdı ve üç yüz yirmi dört milyonu aşmış. Bu önemli. E, fakat buraya bakarak evet kredi kartlarını düzenleme yapmalıyız denmemesi lazım. Çünkü ayrıştırılması lazım. Ağırlıklı olarak market ve A V M'ler, yani insanlar e, sofralarındaki yiyecekleri kredi kartlarıyla alıyorlar. Bu unutulmasın. Sadece buralara düzenleme getirirseniz işte perakendeciyi de vurursunuz, vatandaşı da vurursunuz, işte beyaz eşya tarafını da vurursunuz, her tarafı vurursunuz. Buraları çok doğru yönetmek zorundalar. Mehmet Şimşek ısrarla para beklemeyin, seçimden sonra sıkıntı. Evet biz seçimden sonra tufan dediğimizde karşı çıkıyordu birileri. Kendisi söylüyor. Para beklemeyin. Herhangi bir şekilde içeride bir kaynak aktarımı olmayacak ve zorlu koşullar olacak diye itiraf ediyor, söylüyor. Ha, şey bacağını söylemiyor, kur bacağını söylemiyor, o da olacak. Ha, yapmazsa ne olur biliyor musunuz? Topu taca atmaya devam etmiş olur. E, zihinlerdeki enflasyonist beklentiyi kıramaz, kurun yükseleceği beklentisini kıramaz. O zaman biz belki beş altı ay böyle yine yüzdürebilir, işte turizm sezonu şudur budur yüzdürebilirsin. Ama yıl sonuna yaklaştıkça yine daha büyük riskler olur. Bu sefer o kurdaki stres birikir, daha büyük patlama olur. Umarım o hatayı yapmazlar. Ee, o hatayı da yaparlarsa o zaman pek bir anlamı yok. Bugüne kadar uygulanan politikaların boşa gitmiş olur. Onu da söylemiş olalım. Borsaya geldiğimizde söylediğimiz senaryo gerçekleşiyor sevgili arkadaşlar. Bant hareketi var. Yükseldikçe satıyorlar. Dün ifade ettik, yabancı üç yüz milyon dolara yakın satış yaptı. Ve e, burada özellikle dün de vurguladım. Nisan'ın ilk haftasına itibaren e, önemli şirketler temettü dağıtacak. Oraya kadar bir düzeltme atmosferi. Orada tekrar bir temettü için o düzeltmelerden sonra birileri alım yapabilir. O alımlar ve temettülerden sonra bu kur faiz olayını anlatıyorum ya seçimden sonra. Onun için tekrardan bir satış dalgası başlayabilir. Bu satış dalgası daha sert olabilir. Şu an mesela çok büyük satışlar gelmeyebilir. Bir miktar tabii ki aşağı yönlü e, süreç devam ediyor. E, Oraya da gözlemleyeceğiz. Teknik olarak nereye kadar gidebileceğine bakacağız. Ama seçimin sonuna kadar şu süreçteki o türbülans, satış e, ve düzeltmeler anlamlı olursa bazı büyük şirketlerde anlamlı olursa ama bu sefer temettü alımı için fırsatlar yaratır birilerine. Tabii nakdi olanlar tekrar alttan alacak, yukarıdan sattı, alttan alacak hisseyi hem hisse, hisse fiyatının yükselişinden kazanacak bu sefer hem de temettüden kazanacak. Sonra tekrar realize edecekler diye tahmin ediyorum. Tabii bu bir öngörü, kesin olacak diye bir şey yok. Piyasada oluşacak bütün hareketlere bakmak gerekiyor. Değerlendirmek gerekiyor. O değerlendirmelerin hepsi haber akışlarına da bağlı. Küreseldeki riskleri unutmayın. Özellikle Rusya, Finlandiya, işte Almanya'nın konuşmaları, Fransa'nın konuşmaları, NATO'nun, Stoltenberg'in konuşmaları bir şeyleri istiyorlar. Bir savaş, savaş tellallığı da var. Burası da ayrı bir risk. E, bu da gözlerden kaçmasın. Şu an mesela BIST yüz sekiz bin sekiz yüz otuzlarda bu BIST yüzün e, buralarda tutunabilmesi, en azından sekiz bin sekiz yüz on civarı üzerinde kalabilmesi tekrardan yukarı yönlü bir tepki hareketi yaratabilir. Ama orada kalamazsa, ki şu anken görüntü böyle çok anlamlı, iyi bir görüntüye benzemiyor. Daha aşağılar var, sekiz bin altı yüz elliler, sekiz bin beş yüz ve altı konuş, gö-, e, gündemde olabilir. Ama daha uzun, bakın majör bir şey söyleyeceğim şimdi. E, teknik seviye açısından hani bireysel yatırımcının biraz temkinli gitmesi gerektiğini düşünen biri olarak söylüyorum. Daha uzun vadeli aşağıdan gelen, bakın e, nereden gelen bir trend? iki bin yirmi birden gelen bir trend. Bu e, dip noktaları, yükselen trendin dipleri iki bin, Şubat iki bin yirmi ikide görmüş, Temmuz iki bin yirmi ikide görmüş, sonra Mayıs iki bin yirmi üçte bu dibi görüp sonrasında rally yaptı biliyorsunuz. Arada e, yedi bin iki yüzlere kadar bir düzeltme oldu ama asıl majör düzeltme olursa bu trend e, çevresinde olur. Yani ne zaman düzeltme yapacağına bağlı olarak mesela şu sıralar yaparsa sekiz bin yüzler bile var gündemde. O da zaten ortalamalara falan iki yüz günlük ortalamalara denk geliyor. Ama biraz daha sürüncemede bırakıp ilerletirlerse süreci, düzeltme oralara gelebileceği güne bağlı olarak daha yukarılarda sekiz bin işte beş yüzlere vesairede bakabiliriz Nisan'da veya işte sekiz bin üç yüz beş yüz aralığını. Ama kademe kademe bakmak lazım. Bu süreci yönetebilmenin yolu da işte e, alternatiflerden geçiyor dedik ya hep, işte hem dolar, altın, e, hem T L, işte borsada da varsan eğer güçlü şirketlerde olmalısın. Mesela e, değerli metaller üzerinden ne, de, ne diyorduk? G M S T R gümüş fonu ve altın S bir, işte Z Gold gibi ürünler var. Borsa üzerinden alım satım yapabildiğiniz. Orada da özellikle hem onsun gümüş tarafındaki şu anki yükselişine dikkat ediyorum. Ee, bir teknik en az yirmi beş ellilere kadar ons gümüş gelebilir. Ee, oralarda zorlanmayla karşılaşması muhtemel. Ee, benim gözlemim şu anda bu.
Buralara da biraz kısa vadeli de olsa düzeltme yapabileceği noktalar gibi görünüyor. İlla yapacak diye bir şey yok ama buralara bir dikkat etmek lazım. Ondan sonraki süreçte bir düzeltme olursa tekrardan bu altın ve gümüş için alım fırsatları yaratır. Altın S bir için de geçerli bu. Orada da bakalım. Geldiği nokta şimdi soruluyor neden işte ons yükseliyor, dolar yükseliyor, burası neden düşüyor? Şundan dolayı arkadaşlar, burası hisse senedi piyasası gibi işlem yapılan bir yer. E, alım satım yapılıyor, kar realizasyonları oluyor. Ama tekrardan ederini mutlaka bir noktadan sonra alımlarla bulur. Baktığımız zaman teknik olarak bu da e, özellikle Ekim iki bin yirmi üçten gelen bir seviye, yirmi dörtlerden yirmi üç doksan yirmi dört aralığından geçiyor zaten altın S birde. Onun dibinde gibi bir durum var. Oraya yakın. Buradan başlatacağı bir harekette yirmi yedilere kadar en azından o seviyelere kadar gidebilir. Elbette ki bunlar e, olasılıklar, e, hem teknik olarak hem de temel olarak. Yine bir üründe hiçbir şekilde full pozisyon alınmaması gerektiğini ve temkinli yaklaşılması gerektiğini ifade ediyorum. Şu sıralar özellikle birkaç hafta ben mesela elimde T L'de bulundururum. Neden bulundururum? İşte hem değerli metaller tarafında hem borsada oluşabilecek bir fırsatlar için, iki, düzeltmeler açısından e, panik yapmamak ve e, sağlıklı bir şekilde piyasayı izleyebilmek için. Çünkü bu önümüzdeki iki ay dediğim gibi çok farklı fırsatların ya da piyasa oynaklıklarının olabileceği bir yapı var karşımızda. Ben öyle düşünüyorum. E, dağınık bir portföy, her ihtimali e, değerlendiren bir portföy yapısı bence burada son derece önemli diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar değerli arkadaşlar.